Evet arkadaşlar, güzel bir ekler tarifi paylaşıyoruz. Kaydetmeyi unutmayın. bir kilo su, beş yüz gram sıvı yağ koyuyoruz. Ondan sonra ocağın üstüne koyuyoruz. Bunu kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar suyumuz ve yağımız kaynadı. Şimdi sekiz yüz gram unla güzel bir şekilde kavuracağız bunu. Arkadaşlar ekler sopamızı kameraya çeken arkadaş kırdığı için bugün bu telle karıştıracağız. Kaynayan suyumuzu attık. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Yaklaş abi, yaklaş, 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 yaklaş. Fokurduyu çek abi, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Arkadaşlar güzel bir kavuruyoruz bunu lokum gibi. Hamurumuzu lokum gibi e, kavurduk arkadaşlar. Şimdi soğumaya alacağız. Soğuduktan sonra yumurtasını yedirip dökme işlemine geçeceğiz. Yumurta eklemeden önce kesinlikle makinede bir boş çalıştırıp soğutuyoruz hamurumuzu. Kesinlikle buna dikkat. Arkadaşlar yumurtamızı yedirdik. Ortalama yirmi yirmi beş tane yumurta yiyor bir kiloya. Yani o da büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiyor. Hamurumuz bu şekilde. Yani şu sonucu aldınız mı tamam iş. Şu şekilde olacak. Bu şekilde döküyoruz. Aralıkları bu şekilde olacak. Yaklaş abi biraz. Bu şekilde güzel bir şekilde döküyoruz. Ben fanlı fırında pişiriyorum arkadaşlar. yüz otuz beş derecede ortalama kırk kırk beş dakikayı buluyor. Çünkü çatlama yapıyor daha yüksek derece oldu mu. Taş tabanlara falan yüz seksende atıyoruz da fanlı da yüz otuz derecede kırk kırk beş dakika ideal oluyor. Şimdi fırına girecek birazdan. Tamam. Fırınımıza attı fırınımızı. Şu an pişiyor. Piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar eklerimizin pişmiş hali bu şekilde. Gel abi. Ben fırını bekleyemedim. Görüyorsunuz içi boş. Çok güzel bir ürün çıktı. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.